Have you ever met Miss Lindy? She's a gal with the bright red hair. Now she stands high from all the rest. You know her anywhere. Well, she's mine. Yeah, she's mine. Well, I love that little girl with the bright red hair.
Evet arkadaşlar merhaba, adım Alara ve sizi benimle birlikte bugün Amerika'da bir market alışverişine götürmek istiyorum. Biliyorsunuz Amerika'daki pandemik vakaları bugün beş yüz binin e, üzerine geçti ve vefat sayısı da yirmi birin biraz üzerinde oldu. E, durumlar e, çok ciddileşiyor. E, ama Amerika'da e, henüz tam bir karantina e, ve evden çıkma yasağı koyulmuş durumda değil. Sadece insanlara evden çıkmamalarını söylüyorlar. E, bugün bizim evdeki bazı e, ihtiyaçlarımız bittiği için markete gelmemiz gerekti ve bu durumda sizi benimle birlikte getirip buradaki durumları göstermek istedim. E, içeri şimdi gireceğiz. Hani burada alışveriş nasıl yapılıyor, ne kadar insan sokağa çıkıyor e, ve raflar ne durumda, bunu görebilmeniz için. Bugün aslında Easter günü, normalden biraz kalabalık olacak. Ama hani gene de gelmek zorundaydık. Şimdi hep beraber markete girelim ve görelim içeride durumlar nasıl. Şimdi e, tabii yanımıza bazı e, koruma eşyaları aldık. Bir, üzerime ceket giyineceğim sonradan çıkartabilmem için. İki, e, markete girmeden önce maske takacağım e, ve eldiven takacağım. Buradaki herkes şu an maske takmış durumda. E, ve insanlar e, birbirlerinden uzak duruyorlar. Hatta yolda yürürken bile hemen şerit değiştiriyorlar veya uzaklaşıyorlar. Bu girdiğimiz süpermarketin adı Costco. Türkiye'deki Metro Toptancı Marketi'nin bir benzeri diyebiliriz. Burası çok mal getirdiği için kağıt havlu ve dezenfektan ürünlerini en çok burada bulma şansımızın olduğunu düşünüp ilk önce buraya geldik. Bu arada gördüğünüz kadın herkese birbirlerinden uzak durmasını söylüyor.
Sir, we opened up at eight because we're closed tomorrow. Fountain Valley, but you know what I mean? By the time you get out there, you don't really know.
İnsanları birbirlerinden uzaklaştırabilmek için kasa e, sırasını ta marketin e, yarısına kadar açmışlar ve yerde gördüğünüz şu sarı çizgiler insanların durmalarını istediği çizgiler. Çünkü insanların birbirlerinden uzak durmalarını istiyorlar. Şimdi bu marketten çıkmak zorunda kaldık çünkü ihtiyacımız olan hiçbir şey yok. Bugün sabah sekizde açılmış çünkü yarın Paskalya Bayramı'ndan dolayı bütün her yer kapalı ve insanlar tabii sekizde hücum edip bütün işte e, dezenfektan edici maddeleri, alkol vesaire, hani bu tarzda kağıt havlu her şeyi alıp bitirmişler. Biz şimdi bir iki yere daha uğrarız ama bugün e, Ne yazık ki galiba hiçbir ihtiyacımız olan bir şey alamayacağız. Amerika'daki her şey inanılmaz çabuk bitiyor. Buradaki insanlarda çok böyle bir <laughs> alma sevdası var diyeyim. Biraz gereksiz alışveriş ediyorlar. Bir de korkuyorlar şimdi karantina gerçekten çıkarsa insanlar sokağa çıkamayacaklar. Bu sebeple eşya veya mal bulmak burada çok zorlaştı. Çoğu marketlerdeki raflarda boş. Bu market toptancı bir yer olduğu için burada henüz o kadar boşalmamıştı ama dediğim gibi çoğu lokal süpermarketlerdeki tüm raflar bomboş. İnsanlar korkudan evde gereksiz stok yapmaya başladılar. Bazı marketler de raflarda yeterince mal bulundurabilmek için popüler ürünlere kota koydu. Örnek kişi başı bir su ve bir adet tuvalet kağıdı gibi. Şimdi ikinci alışveriş yerimize geldik. Gene bir Costco. Burada bakalım el havluları vesaire, kağıt tarzı bir şeyler var mı? Marketler artık alışveriş sepetlerini dışarıda bırakmıyorlar. Toplayıp tekrar kullanım için dezenfekte ediyorlar ve müşterilere girişte veriyorlar. Şu an marketin içindeyiz ve çoğu insan maske takmış durumda ve birbirlerinin yanlarından geçerken hani mesafe koymaya çalışıyorlar. E, markete sokmadan önce de e, bize e, şey koydular. Sadece ikişer ikişer sokuluyor. Markette belirli bir insan sayısı olabiliyor ve sokarken de buraya bir kimlikle girmen gerekiyor. E, üyelik isteyen bir e, alışveriş yeri çünkü. E, aralarda gene bekleme mesafeleri vardı. Hani alabildikleri kadar ve yapabildikleri kadar riski azaltmaya çalışıyorlar. Burada da aradıklarımızı bulamadığımız için çıkmaya karar verdik. Kasadaki kuyruk da zaten inanılmaz uzundu. Ama tuvalet kağıdı vardı ki şu an Amerika'da resmen altın değerinde. Tabii ki hemen arkadaşlarımızı arayıp haber verdik. Bir süredir tuvalet kağıdı arıyorlardı. Bu tur en azından onlara yaramış oldu. Amerika'da gerekli olarak sınıflandırılmayan tüm mağazalar şu an kapalı. Yani kısaca süpermarket değilsen kapalısın. Normalde yer bulamadığın park yerleri bomboş ve süpermarketlerin dışında saatler süren kuyruklar var. Kaos çıkmasın ve müşterilerin arasında yeterince mesafe olabilsin diye yapıyorlar ama bana göre alışveriş yapmaktan çok o kuyrukta beklerken koronayı kapma ihtimali daha çok. Bu sebeple sıra olan yerleri de pas geçtik. Evet, şu an Amerika'da girdiğimiz süpermarketlerden dördüncü marketteyiz ve marketlerin hiçbirinde kağıt havlu, işte e, dezenfekte e, malzemeleri vesaire yok. E, yiyeceklerden de işte pratik yiyecekler, un, e, hani insanların evde oyalanmak için kullanabileceği malzemelerin çoğu yok. Burada mesela gördüğünüz gibi cipsler vesaire, yani boş ki Amerika'da boş raf görmek gibi bir şey yani imkansızdır. Yani bu durumda insanlar inanılmaz derecede alışveriş ediyorlar. Hani legal bir karantina yok. Sadece insanların evden çıkmamalarını istiyorlar ama hani gene bile insanlar e, tedbir almak için inanılmaz bir şekilde evde stoklama yapıyorlar. Ülke yarı kapalı olduğu için ve bazı fabrikalar çalışmayı kısa süreli durdurduğu için biten ürünlerin yenileri gelmiyor. Gelse de anında zaten bitiyor.
Arkadaki rafta gördüğünüz gibi bütün un malzemeleri e, sıfırlanmış durumda. En çok satın alınan malzemeler kağıt havlu, tuvalet kağıdı, dezenfektan mendiller, su, pirinç, makarna ve un gibi temel ürünler. Zaten sosyal medyada eminim gördüğünüz gibi herkes son zamanlarda mutfağını fırına dönüştürüp ekmek ustası olmaya karar vermiş durumda. Ama en azından şimdilik yemek fiyatlarında artış yok. Kasap ve şarküteri gibi yerler de bomboş, İnsanlar korkularından kapalı ürün almayı tercih ediyorlar. Ve tabii ki sabun ve şampuanlar da bitmiş durumda. Bakalım bu yeni yıl bize ne getirecek derler ya. <laughs> Bence yirmi yirmi yılı bize hijyende yeni bir çağ açtı. Bu arada markette insanların arasına mesafe koyabilmek için reyonları tek şeride dönüştürmüş durumdalar. Kartlara vesaire hiçbir yere dokunmamak için kendi çantamı getirdim ve kendi çantamın içine bütün malları, malzemeleri dolduruyorum, aldım. Ondan sonra kasadan da geçerken direkt tekrardan kendi çantama dolduracağım. Tüm ihtiyaçlarımı aldıktan sonra kasaya ilerledim. Burada da insanları kuyrukta beklerken birbirlerinden uzak tutabilmek için yerlere işaretler yapıştırmışlar. Kasa çalışanlarını da koruyabilmek için kasaların önüne de plastik bariyerler koymuşlar. Ve koronavirüsü geçene kadar iade almayacaklarmış. Yani normalde yarı yenmiş bir torba cipsi bile iade edebiliyorken bu kararı almaları durumun ciddiyetini gösteriyor. Marketten çıkarken de dezenfekte için ellerimize wipe verdiler, onları aldık. Ben de kameramı şimdi dezenfekte edeceğim. Aldığımız bütün malzemeleri de eve geldikten sonra dezenfekte ediyoruz ve wipe'larla siliyoruz. Şu an işte dokunduğum veya bunların dokunabileceği her yere. Bugünlük alışverişimizi bitirmiş olduk. Her birkaç günde bir alışverişe çıkan bir aile olarak iki veya üç haftada bir çıkmaya başladık. Hani şu anki benim yaşadığım şehirde çok vaka yok. Yani hani doksan yüz civarı vaka var. Ama gene de çok dikkatli olmak istiyoruz. Çünkü hani böyle e, bir zamanda hastanelere gitmek zorunda kalmak e, veya hani beklenmedik bir şekilde bu virüsü kapmak e, çok kötü olur. Aynı zamanda ben üniversiteye vesaire gittiğim için online ders alıyorum ve bunlara da engel olmasını hiç istemiyorum. Yani bu sebeple artık evden hani çok çok nadir çıkmaya başladık. Çok gerekli olmadığı sürece de internetten ısmarlamaya çalışıyoruz. E, gördüğünüz gibi maske kullanıyoruz, eldiven kullanıyoruz ve e, dezenfekte e, wipe'ları kullanıyoruz. Hani olduğu kadarıyla riski azaltmaya çalışıyoruz.
Bu karantina ve pandemik günlerinde Amerika'da bir market alışverişini de tamamlamış olduk. Umarım Amerika'daki alınan tedbirleri ve marketin durumunu e, görüp öğrenebilmişsinizdir bu video sayesinde. Ben şimdi eve gittiğimde bütün eşyalarımı tekrardan dezenfekte edeceğim. Üzerimdeki bütün kıyafetleri çıkarıp yıkayacağım. E, Ondan sonra da kendimde bir duşa gireceğim. Biliyorum yaptıklarım biraz ekstrem duyulabilir ama tedbir almakta bence zarar yok. Özellikle bu virüsün ne kadar bulaşıcı olduğunu bildiğimiz e, durumda. Siz Türkiye'de nasıl bu virüsle mücadele ediyorsunuz? E, ne tür önlemler alıyorsunuz? E, karantina günlerinizi nasıl geçiriyorsunuz? Ve market alışverişlerinizi nasıl yapıyorsunuz? Lütfen yorumlara yazın. Okuyup öğrenmek çok isterim. Şimdiden hepinize geçmiş olsun e, ve diğer videolarda görüşmek üzere. Bu arada eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basın ve abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.
Eyes for eyes, lips for lips, mm, skin for your skin, sin for your sin, eyes for your eyes, lips for your lips. Mm.